Sevgili arkadaşlar, az önce yayında ufak bir aksama oldu. Tekrar şu anda yayındayız. Altan Tanrıkulu ile birlikte. Altan abi merhabalar.
Merhaba Ahmet.
Şimdi Fenerbahçe teknik direktör konusunda bir değişiklik yaptı. Bir şok bir gelişme oldu. Erol Bulut gitti. Emre Belözoğlu geldi. Beklenen bir gelişme değildi işin açıkçası. Neler söyleyeceksin bununla ilgili?
Evet, bu arada istersen biraz telefonunu al, geriye gidersen.
Evet.
Her şeyin hayırlısı diyelim. Erol Bulut Fenerbahçe'de belli bir süre görev yaptı. Fenerbahçe geleneklerine ve göreneklerine aykırı bir davranışı olmadı. Sportif açıdan çok başarılı olamadı. Çeşitli hataları vardı ve yönetim tarafından gönderilme kararı alındı. Hayırlısı olsun diyelim. Chelsea'de Lampard'ı gönderdi bu sezon eski futbolcusu. Bundan sonra Emre Belözoğlu ile devam edecek sezon. Dilerim Fenerbahçe en kötü ikinci olur. Çünkü şampiyonluğun zor olduğunu düşünüyorum. Bu noktadan sonra şampiyonluk hiç maç kaybetmeyecek Fenerbahçe ve Beşiktaş 9 puan kaybedecek. Kolay değil. Ve Fenerbahçe'nin Beşiktaş'la maçı yok. Yani 8 puanlık farkı kapatsa bile ikili averajla Beşiktaş daha önde olacak. Onun için ikinci olunması çok değerli. Yani bir Fenerbahçeli olarak bu sezonun Beşiktaş kazanırsa, Fenerbahçe ikinci, Galatasaray üçüncü olursa ve kupayı da Ersun Yanal'la Antalya alırsa bence en iyi şekilde atlatılmış olur yani şu andaki badirelere göre. Tabii ki kalkıp bir futbol mucizesi olursa, Fenerbahçe şampiyon olursa o başka. Ama üçüncülüğe düşürmemesi lazım. Bundan sonra Galatasaray Beşiktaş maçı var. Hatayspor Galatasaray maçı var. Hatayspor Beşiktaş maçı var. Alanyaspor Beşiktaş maçı var. Galatasaray Trabzon maçı var.
Yani Fenerbahçe'nin atlattığı birçok zorlu rakiple rakipler oynayacak. Fenerbahçe'nin orada ikinciliği alıp önümüzdeki sezonda Şampiyonlar Ligi önlemesinde mücadele etmesi gerekiyor. Yönetimin aldığı bu kararı hayırlısı olsun diye karşılıyorum. Emre Belözoğlu'na da kalan sürede başarı diliyorum. Umarım zaman zaman bu tip durumlarda ortaya çıkan büyük teknik direktör başarıları vardır. Emre de bunlardan birini yaşar. Yalnız Erol Bulut'u yerden yere vurmak, şunu yaptı, bunu yaptı, yayında güldü, şöyle yaptı gibi küçük düşünceli laflardan uzak durmak lazım. Erol Bulut'un Fenerbahçe forması giydiğini ve <laughs> ölümünü oynadığı maçları unutmayalım. Şampiyonluk kazandıran ortayı yaptığını hatırlayalım. Rivaldo'lu Olympiakos'ta Real Madrid'de Şampiyonlar Ligi'nde gol attığını hatırlayalım. 4 dil bildiğini hatırlayalım. Ve kendisini saygıyla gönderelim. Fenerbahçe tarihinde Oğuz Çetin'de, Rıdvan Dilmen'de, Turan Sofuoğlu'da kısa süreli görevler aldılar. Biz İsmail Kartal'ı gönderdik. Aykut Kocaman'ı gönderdik. Ersun Yanal'ı gönderdik. Şampiyonlar Ligi çeyrek final oynadık. Zico'yu gönderdik. Löw'ü kovduk. Bu adamı nereden buldular diye. Löw Almanya'yı dünya şampiyonu yaptı. Yani Fenerbahçe burası. Beni şaşırtmadı Ahmet.
Şimdi şöyle birkaç cümle de ben söyleyeyim isterseniz. Altan Tanrıkulu ile beraber yayındayız. Yani aslında tabii Erol Bulut şampiyonlukta asisti yapan futbolcuydu. Evet, 4-1 biliyordu. Fenerbahçe'den önce de iyi yönetimler yaptı ama Fenerbahçe'de bence hatalar çok yaptı. Bu kadroyu tam anlamıyla taşıyamadı. Ama ben şunu savunuyorum. Sezon içinde çok fazla teknik direktör değişikliğini seven bir yapım yok benim. Yani çok fayda da sağladığını düşünmüyorum. Geçen sene ben Emre Belözoğlu'yla görüştüğüm zaman Emre teknik direktör olmak istediğini söylemişti Fenerbahçe'de. Bunun için hazırlanacağını iletmişti. Ve buna uygun bir eğitim aldığını ve iyi bir teknik direktör olacağını düşündüğünü söylemişti. Ama onu daha sonra sportif direktörlüğe ikna ettiler Emre'yi. Ancak sonraki dönemde Emre sportif direktörlüğe geçtikten sonra şunu belirteyim. Son derece aslında iyi bir sportif direktörlük yaptı. Önemli transferler yaptı. Geçtiğimiz hafta daha, yani bundan bir hafta önce Emre Erol Bulut'un yerine geçme konusunda sıcak bakmadığını en yakın dostlarına bile açıkladı. Çünkü daha önce Aykut Kocaman Daum olayı vardı. Ve Emre şimdi öyle bir şey olursa Erol Bulut'un kuyusunu kazan adam pozisyonuna beni düşürmüş olurlar dedi. Ve bunu istemeyeceğini çok açık net bir şekilde belirtti. Ama demek ki bugün çok olağanüstü şeyler oldu kulüpte.
Ve bu olan şeyler sonrası Emre böyle bir kararı biraz da zorunlu kaldı. Şimdi Emre kulübede olabilecek mi diye sorular da geliyor. Onlara da yanıt vereceğim. Emre mecburen bu görevi demek ki kabul etmek zorunda kaldı. Aslında asıl ilk başta başladığı şey teknik direktörlüktü ama sportif direktörlük sonrası bu rafa kalkmıştı. Geçen hafta da böyle bir şeyi yapmasının kendisini yıpratacağını söylüyordu. Aslında bu biraz da Emre Belözoğlu'nun Fenerbahçe sevgisinde göstergesi. Yani aslında yapmak istemediği bazı şeyleri demek ki yapmak zorunda kalıyor. Çünkü bunu söylediği insanlar en yakın dostları. Bu da enteresan bir şey. Emre kulübede olabilecek mi sorusu çok geliyor. Evet, Emre antrenör lisansına sahip, kulübede olabilir. Yani Karagümrük'te Şenol Can, Alanyaspor'da Çağdaş Atan nasıl takımlarını yönetiyorsa Emre Belözoğlu da takımı yöneten isim olacaktır. Bir tane pro lisans olan teknik direktör oraya koyacaklar, yerleştirecekler. Onu da sordum yayına girmeden önce kim olacak belli mi diye. Şu an için belli olmadığını belirttiler. Pro lisanslı. Şenol Çorlu olabilir mesela. Yani o sadece ismi olacak onun. Emre takım teknik direktörü olacak. Çağdaş Atan gibi tıpkı. Tıpkı Şenol Can gibi. Karagümrük'ten şu an Kasımpaşa'ya geçen, Kasımpaşa'nın teknik direktörü olan Şenol Can da şu anda pro lisansa sahip olmadığı için başka bir teknik direktörün lisansıyla yapıyor bu işi. Hayırlısı olsun. Emre umarım çok başarılı olur. Aslında Altan abi Fenerbahçe'nin önünde de çok büyük bir şans var. Fikstür avantajı var. Çok iyi bir fikstür var ve bu fikstürden Fenerbahçe başarılı çıkarsa, özellikle önümüzdeki 5 maçı kazanabilirse Fenerbahçe şampiyonluk için çok da iddialı olabilir. Çünkü rakiplerinin fikstürü çok zor ve çok puan kaybedecek rakipleri.
Bu teknik direktörlük deneyimde bu kez başarılı olur diyelim Fenerbahçe için.
Evet, hayırlısı olsun. Altan abi yayını çok uzatmayacağım. Herkese sevgilerimi sunayım.